Burcum terazi. Terazi burcuyum ve çok dengeli olduğuma inanıyorum. Ama dün fal baktırdım, orada fal bakan adam bana dedi ki sen dengesizsin dedi. Tamam. Bu ay yanlışım yoksa Adana'da konser olması lazım diye biliyorum. Ben 1.77 boyundayım, 77 kiloyum. Evlilik düşünüyor musun? Ne düşüneceğim ya? Evlilik ben düşünüyor muyum? İşim olmaz. 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Ben 10 sene yaşayacağıma inanmıyorum arkadaşlar. Çok tatlısın, şekersin, şekerci mi baban senin? Kışın kara, gözün kara, leblebiciğimi baban senin. Sürekli pozitif olmayı nasıl beceriyorsun? Ben de bilmiyorum. Bugüne kadar başarılı ve popüler olacağına inanan arkadaşların, yakınların var mıydı? Vardı. Ve şu an hepsi yanımda. Kurtuluş'la yaptığınız şarkılardan hangisini daha çok seviyorsun? Öldürdün artık nabzımı yoklama. Galatasaray'ın hali ne olacak? Bu seneyi boş verin, bu seneyi geç. Seneye şampiyonuz ya.
Araba duman.
Seneye şampiyonuz. Hiç sevgilin oldu mu? Oldu. Tabii ki oldu. Ama kadrimi kıymetimi bilemediler. Mesaj atıyoruz, hiç oralı bile değilsin. Bizi arkadaşını unutmuş gibisin. Başarılarının devamını dilerim. Kız ben mesajlara cevap verebiliyor muyum? En sevdiğin araba ne? Ben B harfiyle başlayan bütün arabaları seviyorum. Bentley, Bugatti, ondan sonra Süper B. <laughs> Elazığ'da konser, bu yeni yapılan bir fuar merkezi var. Bu şeyin yanında, Kültür Parkı'nın yanında. Orada olacak büyük ihtimal. Öyle biliyorum. Kurtuluş'a eşlik etmen lazım. Sakalları ne zaman kesiyoruz kardeşim demişsiniz. Mami! Ben böyleyim, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sakallarım bana yakıştığını düşünüyorum. Kesmeye hiç niyetim yok. Ya ben köpeği getiremedim. Ben köpeği getirecektim. Bu bizim evdekiler. Onur, Kadir. Ne öyle bak.
Ben getirdim ben.
Pardon. Onur. Bırakmadı. Neden bu kadar vefasız çıktın, bayram mesajı bile atmadın? Şımarık seni. Sensin şımarık. Ayrıca ben bayram mesajı atmadım, evet. Peki sen attın mı bana? Şımarıkmış. Şarkı seçimde için Kurtuluş'a kavga ediyor musunuz merak ettim. Yok. Genelde zaten benim beğendiğimi o beğenmiş oluyor yani. Ya da onun beğendiğini ben beğenmiş oluyorum. Peki öyle bir diyaloğa düşmedik. Bu ayın 12'sinde. Her yanım kan. Seni yiyebilir miyim? Hayır. İnsanlar yenmez. Sanki cevap veriyorsun ya. Sor diyorsun. Veriyorum. Hadi buyur. Tabii ki yani. Kendim gibi olduğum için olabilir. Film ne zaman geliyor? Yakışıklı Kro abim demişsin. Yakışıklı üstüme alındım. Kro'yu üstüme kesinlikle almıyorum. Filmde yanlışım yoksa 26 Ağustos'ta gelmesi lazım. Ama değişebilir. Ben sevdiğim renk siyah çünkü gümüşümü belli etmiyor siyah renk. Kapatıyor kusurlarımı, o yüzden siyah yani. Burak abi sevgilim var mı? Sevgilim yok. Gerek de yok. İyi böyle.